Kanka gir gir. Bir dakika hemen. <clears throat>
Sunucuya katıl diyoruz.
İnşallah şu an yayın açılmıştır. Açılmış. Okey.
İnşallah şu an yayın açılmıştır. Açılmış. Selam ben e, Yaman yani.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bugün yanımızda Talha var. Ee, yeni arkadaşım, bugün tanıştık biz. Ee, o yüzden bugün e, sizlerle birlikte arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacağız. Hadi bakayım.
Gelmiyor.
Oğlum o, o ses ne lan?
<sighs> Ne?
Diyorum ki o ses ne?
Ben şey yaptım ya. Esnedim.
Girdin mi?
Hı?
Girdin mi diyorum.
Dünyaya katılıyor diyor kanka.
Tamam. Arazi yükleniyor yazsın lütfen. Kanka burada sunucuda şey var.
Oğlum ya.
Voice chat var.
Uyumsuz sürüm diyor oğlum.
Yok kanka sen onu boş ver.
Tamamen açsana sürümü.
Kanka sen ee, şey onu boş ver de sunucuya gir.
T-Launcher.
Sunucuya gir sadece de.
Sunucuya giriyor.
Sen sunucuya doğru girdiğine emin misin? Belki Forge girmen lazım.
Evet.
Forge. Ha, eminsin yani. Ben bir chat'e bakayım. Kimler yazmış?
Chatler bir şeyler yazabiliyor mu? Birileri.
Hı hı, yazabiliyor.
Oğlum daha demin açtık. Kim görsün ki iki dakikada?
Bir dakika, ben şu an yayına gireceğim. Tamam, şu an yayındayım. Mete Kaya yazmış. O, hoş geldin kanki Tom. Evet, bir birisi geldi artık. Birisi geldi. Şükürler olsun. Ama sunucuya gelemez belki çünkü abi senin ee, neyse işte.
TLauncher oynayalım mı?
TLauncher
Şey pardon. Senin şey vardı ya.
I üç.
I S Launcher, I S Launcher. I S Launcher.
Vallahi bilmem ki. İ- İstiyorsan gel oynayak.
Tamam. İnşallah benimki de girir.
Kanka önce ben bir e, şey yayının başlığı değiştirmem lazım o, o zaman. Bir dakika, ben bir yayının başlığı değiş değiştireyim. Arkadaşlar bir sonraki yayına geçin. Bir sonraki yayına geçin. Beyler bir sonraki yayına geçin. Veya dur ben Studios'tan mı şey yapayım? Bekle dur, tamamlayacağım. Studios. Beyler I üç Sim'e giriyoruz.
I S Launcher.
Acer Launcher işte. İndirin, linki bırakacağım ben aşağıya. Açıklama yani. Bir içerik diyelim. Bir,
Oğlum I S Launcher, Launcher'da mı oynayacaksın?
bir dakika, açıklamayı düzenleyeceğim. Oyna nokta i üç m c nokta com sürümü yazdık. Okey. I üç sim deyiz. Ama e, Tomney Tomney deyiz. Bigalar. Tamam, kaydettik.
Tamam, ben o zaman I C S'ime geçiyorum. Gel abi şöyle.
Benimki giriyor, bekle kanka.
Yayının başlığı düzenledim.
Kanka şu an şu gözüküyor mu? Bu
Bir dakika kanka, şu an kameranı açma.
yayında.
Tamam mı? Kameranı açma. İki dakika. Şu Yusuf B kim lan burada?
Açık.
Fandestistaple. Kanka sonucu
Kanka girdim.
tamam. Bir benimki girmesi lazım şu an. Bir dakika. Kanka beklersin sen beni o, o- orada, tamam mı?
Benim hesap limon adam yazdım tekrar. Skin kaybolmuştu, tamam mı?
Hı hı. Limon adam.
Benim şu an skinim kız. Şu an skin'i değiştiriyorum.
Kanka o limon adam. Bir dakika. Acaba buraya mod ekleyebiliyoruz mu? Mod.
Gelene kadar ben başka bir şey yapacağım.
Tamam.
He?
Yok bir şey kanka. Şu an bu otomatik kendisi girecek. Login falan hiç yapmadan.
Oh.
Kendisi girecek. Niye girmedi bu? Allah Allah.
Niye?
Efendim?
Oğlum. Şu an ben de yayındayım. Yayın açıyorum. Açtım. Şu an iki dakikada binden fazla kişi geldi. Yaman. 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 Skin. Kanka. Yaman.
Geldim geldim. Geldim.
Ben de diyorum neredesin?
Kanka
Ben şu an yayın açtım, tamam mı kanka?
yayın nasıl yani?
Sen açtın ben kanka. Şu an sen de gözüküyorsun ama sadece profil gözüküyor. Bilgisayarla bağladım telefonu.
Kanka nasıl yani? Bir chat'e bir, bir, bir şey yaz.
Ben de şu an yayındayım kanka.
Chat'e bir şey yaz. Hatta kanka e, kanal adı ver kanka bana. Kanal adı ver.
Kana- kanalımın adı çok değişik şu an. Parkur yapıyorum. Şu an olamam. Ama hemen şey yaparım. Ah olmadı.
Şimdi
Az kaldı kanka.
arkadaş niye giremiyorum ki ya? İki saattir bekliyorum burada. Açılsın diye. Yoksa neyle mi gireyim ya? Bir dakika. Acaba T-Launcher'la mı girsem? Ha kanka ne diyorsun?
Oy. Zor. Ah. Hayır.
Heh, tamam açıldı. Açıldı açıldı. Okey.
Oğlum.
Ne?
Zor var ya parkur. Oyunda AesirLauncher var.
Hı.
Bunun suyu en solda.
Kanka valla ben de iki saattir bekliyorum açılsın diye. A- ağaç oldum burada.
Bak benim şey Dream he. Benim skin Dream.
Senin skin Dream. Limon adam diye sanıyordum. Meğersem sen Dream değilsin. Bekle geliyorum.
Nasıl mı sandın?
Tabii. Tabii açılsın bu.
Oğlum öyle de yapıyorum da olmuyor ki.
Ananı. Hayırlı olsun.
Normal-
Yanlışlıkla kapattım bunu.
Limon adam yap.
Hadi be gir.
Oo.
Dondu yani. Ha, açılmıyor. Windows'a mı basayım? Nereye basayım ya? Bir dakika ben bir tekrar oynaya basacağım. Sıkıntılı. Kanka.
Sen oyunda mısın kanka?
Şu an değilim. Şu an değilim. De bu böyle kaldı ya. <clears throat> Bir Hadi.
Bir açıl kardeşim. Hadi. Ağaç oldum.
Açıl bilgisayar.
Açıl Hemen.
Aha.
Hayır ya.
Geldi. Bilgisayar geldi kendine. Okey.
Geldin mi?
Bilgisayar geldi kendine.
Senin ismin neydi kanka? Gelsin.
Kanka, gelmedim ya.
Kanka gelmedim
Sen lobide misin kanka?
Değilim kanka.
Lobide değil misin?
Hı hı.
Neredesin?
Girmeye çalışıyorum kanka.
Ha birazdan gelir. Seni gördüm.
Ya bu böyle kaldı ya.
Ulan gene kim geldi Allah bilir ya.
Hayır ya.
Lütfen gir. Aşırı.
Şu an iki bin kişi olduk.
Kanka maksimum. Bak şu an maksimum nasıl lan iki bin kişi olduk? Kanka sen yayında mısın?
Evet. Evet.
Yayında mısın kanka sen?
Evet.
iki bin kişi.
Niye bu kadar şaşırdın?
Allah Allah. Kanka bir kanal adı ver bakayım, abone olmak istiyorum ben.
Oğlum çok değişik çok.
Kanka ama bir şey olmaz ya.
Talha Akın yaz. Ara Supra var tamam mı?
Talha Akın.
Profilde Supra var. Supra'yı, Toyota Supra'yı tanıyorsun galiba.
Supra. Biliyorum biliyorum kanka biliyorum.
Biliyorsun.
Allah'ım ne yapacağımı şaşırdım. YouTube gir artık ya, YouTube. Allah bilir. YouTube gir artık bak.
Senin bilgisayar kaç yıllık?
altı yıl kanka söyledin ya.
Ha, pardon pardon. Pardon. Kanka şu an ölüm döşeğine soktum.
Gelemem demiş. Kanka. Of.
Hayır olamaz. Olamaz kanka. Hayır.
Kanka hayırlı olsun.
Hayır canım.
Bilgisayar dondu.
Hayır ya.
Şaka maka şu an bilgisayar dondu. YouTube artık girsen mi? Yoksa ben gireceğim artık sana.
Hayır ya. Tam alacaktım. İyi ki elmas şey almışım. Yok. Olmadı.
Şerefsiz. Sana demedim bu arada.
Aa buldum seni.
Oğlum bir saat dokuz dakika elli
P U B G Mobile'da en
Oğlum o o ses, <laughs> o ses ne?
saniyedir. Neredesin? Bak Supra var.
Kanka.
kullanılan beş silah.
Birinci kesin olarak M dört yüz on altı olması lazım.
Oğlum
M dört yüz on altı birinci sırada.
Çok iyi. İkinci bence U M P olabilir ya.
bir dakika.
U M P var ama dördüncü sırada.
Olsun, güzel güzel. Hasarı azaldı son zamanlarda ama S on iki K olabilir mi?
Maalesef S on iki K yok.
Oğlum o ses ne Allah Allah.
A V M olabilir mi peki?
A V M üçüncü sırada.
Groza.
Groza yok.
M G peki?
Kanka ben bir bilgisayarı
Yok.
P doksan?
yeniden başlatıp
Yok.
Oha.
geliyorum.
Peki ikinci sıraya A K M olabilir mi? Buna da yok dersen artık.
Evet, A K M var.
Geriye arkadaşlar sadece beşinci sıra kaldı abi. Onu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Hayır, kamerayı açma kanka.
Ne olabilir ki acaba?
P U B G Mobile'da en çok kullanılan beş silah.
Ha bundan geliyormuş.
Birinci kesin olarak M dört yüz on altı olması lazım.
Yok ya.
M dört yüz on altı birinci sırada.
Çok iyi. İkinci bence U M P olabilir ya.
Kapan kapan.
U M P
Chat. Yayında mıyız? Yayın dondu. Ananı.
Geriye arkadaşlar sadece beşinci sıra kaldı abi. Onu da yorumlara yazmayı
Merhaba yine ben. Hoş geldin kardeşim. Yine sen.
Kesin olarak M dört yüz on altı olması lazım. Çok iyi. İkinci bence U M P olabilir ya.
Hoş geldin Chain Block bir. Efendim. Ay giremiyorum, yemin ederim delleneceğim chat. Ha kanka yayındayım. Geldim hastaneden. İstanbul'dayım artık, rahatız. <coughs> Acıktım lan ben de. Arama kanka. Sonuçta mısın? Değilim kanka. Arama lütfen efendim. Okey. Şimdi kaldı bu bunu sadece açmak. Açıl. Blok deniyor. Blok diyebiliriz. İyi kanka, güzel isim. Güzel güzel.
Kanka bu arada sunucu kapandı, haberin olsun, yeni sunucuya geçiyoruz artık. İ- İsmi şey ya. I üç Sim. Oyna nokta i üç sim nokta com'a giriyoruz şu an. Ben şu an I üç Launch'tan gireceğim. Hay gir artık. Oğlum ne zaman senin sunucu açıksa girem. Yok kanka, açık değil.